Fitoterapi. Bilindiği gibi insanların ilk ilaçları, yakın çevrelerindeki bitkilerin meyveleri, tohumları, çiçekleri, yaprakları, dalları ya da kökleri olmuştur. Deneme yanılma yoluyla hangi bitkinin, hangi kısmının, hangi hastalığa iyi geldiğini saptayan insanlar, bu bilgileri nesilden nesile aktararak geleneksel tedavi kültürlerini oluşturmuşlardır. Örneğin Kuzey Amerika'da doğal olarak yetişen Ekinezya bitkisini Kızılderililer, hastalıklarda tedavi etmek için, taze bitkiyi taşlar arasında ezerek, ateşli hastalıklarda ve iyileşmeyen av yaralarında kullandıkları kayıtlıdır. Yapılan klinik çalışmalarda Ekinezya bitkisinin bağışıklığı güçlendirdiği, özellikle gribal enfeksiyonlar için etken maddesinin şuruplara katıldığı bilinir. Yine soğuk algınlığı grip şikayetleri için bir başka örnek de, halk arasında çay halinde tüketilen mürver bitkisi çiçeklerinden ve meyvelerinden hazırlanmış damla, pastil ve efervesan tablet şeklinde bitkisel ilaçların eczanelerde yerini almış olmasıdır. Bazı fitokimyasallar ise hastalıklardan korunmada, günlük rahatsızlıkları iyileştirmede yararlıdır. Hastalıklardan korunmada, günlük rahatsızlıkları iyileştirmede ya da tedaviyi desteklemede etkili fitokimyasalları üreten bitkilere, tıbbi bitki. Ürettiği fitokimyasalları keskin ve özel kokulu uçucu yağ olan bitkilere de, aromatik bitki denir. Sağlıklılık ve iyilik halini sürdürmek, hastalıklardan korunmak, günlük rahatsızlıklarımızı iyileştirmek, tedaviyi desteklemek, tıbbi bitkilerden ve bitkisel ürünlerden doğru olarak yararlanmak için işi bilen bir uzmandan destek almayı unutmayınız. Detaylı bilgi için kanalımıza abone olabilir ve bizimle iletişime geçebilirsiniz.